Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar Cüceler Savaşı'nın e, sonuna geldik diyebiliriz aslında. Cüceler Savaşı'nın sonucunda ne oldu, neler belirlendi, neler kararlaştırıldı onu konuşacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. E şöyle baktığımızda aldığımız yerleri görebilirsiniz ve bizim yönümüzü artık ruhuna çevirdiğimizde buradan belli oluyor. Ve e şöyle baktığımızda cüceler de artık bizim savaşı bırakıp Arnor'a doğru yöneldiğini görebilirsiniz ve oradaki savaş oyundaki en büyük savaş diyebiliriz şu ana kadar. yirmi saatte yirmi altı nokta bir milyon ölü, sekiz milyon katılımcı var. Peki olay bizden Cüceler ve Arnor Savaşı'na nasıl döndü? Hemen onlara geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda Celduin Vadisi'nde on dokuz saatte dört milyonluk bir katılımcılık bir savaş var. E, Celduin Vadisi'nde oraya toplanıyorlar ve çok hızlı geliyorlar. Bizim tabii bir ekip, hani aslında bir ekibinin üçte biri de alt tarafa doğru e, kalelerini kuruyorlar ve bu tarafa ışınlanıyorlar. Şöyle baktığımızda orada on beş saatte altı nokta iki milyon katılımcı, iki nokta iki milyon ölü var. E, Silk ve Beer orada. Beer'dan da gördüğünüz gibi şuradaki kalecikler orada. Daha gün geçtikçe artacak ama şu anlık o kadar. Sunucuda aslında çok ilgisi olmasa da e, şurada bir de e, Rohan, işte Agmar, Elf Savaşı da var. Orada da şöyle bir durum var. Belki o klanda olup da video izleyenler vardır. Onların da savaşı buradan gözükmüş olsun. Şöyle baktığınızda Celduin Vadisi'nde on dokuz saatte dört milyon katılımcı var. bir nokta üç milyon ölü var. Küçük çaplı bir savaş. Ama oradan Celduin Vadisi'nden gelip orada kaleyi bile alıyorlar bizden. Dediğim gibi cüceler, hani başlıkta da belki göreceksiniz, savaştığımız en iyi ekipler diyebiliriz. Yani bunların üstünde bir ekip yoktu bizim savaştığımız. Hani eski videolara bakabilirsiniz. Şöyle bak, şu bakımdan yok. Belki komutanları diğer savaştığımız ekipler kadar yüksek değil ama aktiflik konusunda ve rakibi yıldırma konusunda çok çok iyilerdi. Onu söyleyebiliriz. Ama tabii ki denk meselesi yani konuşulamaz bile. Şöyle baktığımızda Orta Kuyut Orman'da da on bir saatte üç buçuk milyon katılımcı, bir nokta iki milyon ölü var. O gösterdiklerim tabii ki ilk başları ve şöyle baktığınızda cücelerin ne kadar aktif olduğunu görebilirsiniz. Yani yukarıdan aşağı doğru çok hızlı bir şekilde geliyorlar. Aktif bir şekilde ve Celduin Vadisi'ne geldiler, hani kaleye doğru ve aldığı araçlara bakabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde tane tane bütün araçları birlik, beşlik, onluk demeden ala ala geliyorlar. Ve arkadaşlar şöyle baktığımızda günün sonunda on sekiz milyon katılımcı, beş nokta dokuz milyon ölü oluyor orada ve Celduin Vadisi'nde bizi ittiren taraf cüceler oluyor. Tabii ki şimdi bizim de şöyle baktığımızda iki versus bir atmamız ve aynı zamanda bizim üçte birimizin de Royal tarafında olmasını göze bulundurursak bu şeyin normal olduğunu düşünüyorum. Çünkü cücelerin hani e, Arazi konusunda ve aktiflik konusunda çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve şöyle e, biraz daha ilerlettiğimizde Celdüğün Vadisi'ni aldığını görebilirsiniz. Ve şöyle de baktığımızda bir gün içinde yirmi dört milyon katılımcı, yedi nokta yedi milyon ölü var. Ondan sonra arkadaşlar bizim dediğimiz arkadaş, ondan sonra bizim dediğimiz hani diğer arkadaşlar da şöyle de gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz tane kale şimdilik oraya ışınlanmış bile. Orada görebilirsiniz. Yani on sekizde ciddi bir rakam. Çünkü Royal tarafı e, o tarafı ittiriyordu yani. Evet arkadaşlar, şöyle baktığınızda e, bizim de oraya gitmemizle artık oradaki gücünü kaybediyor Royal tamamen. Hani şöyle de baktığınızda bizim oraya yardım götürmemiz aslında orayı tamamen düşürmesine sebep oluyor ve tekrardan da sayabilirsiniz. Şöyle baktığınızda Celdüğün Vadisi'nin orada da e, savaş devam ediyor. Tabii ki arkadaşlar Arnor'un da bir tane baş belası var, Lindon. Yani sağa gidiyor, Lindon'a dönüyorlar. Kuzeye gidiyor, Lindon'a dönüyorlar. Doğuya gidiyor, Lindon'a dönüyorlar. Dönüyorlar da dönüyorlar. Yani nereye gitseler gitsinler Lindon arkadan bir şekilde bir şey yapıp onları rahatsız ediyor. Ve bu da tabii ki mide bulandırıcı bir şey yani kim uğraşmak ister ki? Ve arkadaşlar şöyle baktığımızda cücelerin e, bulunduğu kale kenti görebilirsiniz. Burayı yıkmaya çalışacağız. yirmi iki U T C'de yaklaşık on beş dakika sonra bizim toplandığımız yeri de görebilirsiniz. Ve etraftaki araclara baktığınızda full kırmızı. Yani bunu geçen videoda da sürekli söylemiştim arkadaşlar, rahatsız olmuş ama kanka böyle bir araç alma yok ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar kale kentin yıkılma anına geleceğiz ama ondan önce raporlara bakalım. Böyle sağlam bir rapor bulalım birlikte. Baktığımızda yok. Nedir lan bu raporlar? Ha, böyle bir Gimli var. Yani özel itemi fullenmiş bir Gimli. Sonuçlarda yine Gimli'nin iyi vurduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir Demiray'a karşı. Evet arkadaşlar, şimdi de Kalekent Savaşı'na geçelim. Ve baktığımızda Kalekent'in içinde dolu olduğunu görebilirsiniz. Yani sayının yavaş azaldığını buradan da fark etmişsinizdir. Ve yandaki öküzle yerleştikten sonra tekrardan saldırımızı yapıyoruz. Şöyle baktığımızda Orta Kuyut Ormanı'nda onların kale kentini yıkarken altı saatte üç nokta yedi milyon katılımcı, bir nokta iki milyon ölü oluyor. Onlar daha çok alttan, alttaki taraftan saldırmayı tercih ettiler. O Celdüğün Vadisi'nin oradan. Şöyle baktığımızda Arnor Gundabad başkentini ele geçirip artık cücelere üstünlük kuracağı zamana geldi bence. Ve şöyle de baktığımızda Arnor tarafı Lindon'un oradaki kaleyi de alıyor. Yani Lindon'u tamamen e, ezmeye çalışıyor. Lakin Lindon'daki oyuncular da çok inatçı biraz. Evet arkadaşlar, şimdi de alt tarafta hani biz üst taraftan kale kenti yıkarken alt tarafta zorladıkları yer var ya, oraya baskın düzenliyoruz. Baskın düzenliyoruz ve şöyle de baktığınızda arkalarına doğru e, artık sıyrıldık ve oradaki öküzlüğü aldım. Zaten bundan sonra hem alt taraftan hem üst taraftan baskı yaparak buradaki hisarları da yıktıktan sonra hızlıca ilerleyeceğiz. Etrafındaki cüce kalelerini, cüce oyuncularını uçurmaya çalışacağız arkadaşlar. Onlara geçmeden önce tabii ki birkaç rapor göstereyim. Karşımızda böyle bir Dwalin var. Cücelerin musibeti de takılmış. Verdiği e, combo çekici de var.
Yani düşük bir Dwalin'e karşı bence sonuç çok netmiş yani. Çünkü karşı taraftaki Dwalin düşük. Şöyle baktığımızda cücelerde böyle bir Ak Gandalf var. Ve e, Serkan abinin Isildur'unu zaten herkes biliyor. Duruma baktığınızda bence yani e, Ak Gandalf tarafından başarılı bir rapor sayılabilir. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de e, kaleleri uçurduğumuz kısma gelelim. Yani diğer videoda da göstermiştim. Bu videoda da gösterelim. Yani adam uçacaklar, benim önümü kesmeyle uğraştı ya. <laughs> Yani ben oraya gelsem ne gelmesem ne, değil mi? Ama uçurdular adamı zaten. Kaleler arka taraftan uçmaya devam ederken biz de sonuca bakalım. Bir günde on bir milyon katılımcı, üç buçuk milyon ölü var ve hani savaşların genelde on milyon katılımcının üstünde olduğunu da görebilirsiniz. Hani üç tane pinde kırmızı, yani üç cephede de e, güzel savaşlar döndüğünü söyleyebilirim. Ve artık gördüğünüz gibi diğer kaleleri de uçurmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş Viking'tir, işte Balduk'tur. Diğer kalelerde yavaş yavaş uçacak. Evet arkadaşlar, ondan sonra da şöyle e, artık bütün kaleleri tek tek uçurduğumuzda e, görebilirsiniz. Ve bu savaşın sonucunda cücelerle bir anlaşmamız oluyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama cüceler Arnor'a doğru dönüyor. Biz de yönümüzü Royal tarafına çeviriyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar o kaleler uça dururken bir barış anlaşması, bir arka taraftaki diplomasi görüşmeleri olmuş. Celduin Vadisi'ni sanırım biz alıyoruz ve Cücel'le bir anlaşma oluyor ve Cücel tarafı Arnor'a dönmeye e, karar verdi. Yani bizle bir anlaşmadan sonra Arnor versus Cüce savaşı olacak ve hemen hani bizdeki savaş bitmeden öyle anlatayım size. Sıcağı sıcağına cüceler oraya gidip orada da yirmi beş milyonluk pin çıkarabildiler. Biz de aynı zamanda alt tarafa dönüp kalelerimizi taşıyarak şöyle de bir pin çıkardık arkadaşlar. Biraz da raporlara bakalım. Şöyle e, karşımızda Sunit var. Mor itemli bir Sunit e, ve karşımızda böyle bir de demir ayak var. Yani çok sağlam bir demir ayak ama yine de Sunit tarafından ağır bir darbe almış. E, karşımızda böyle bir V K var. Yoklukta kullanılacak bir V K kendisi. Ve arkadaşlar karşımızda da böyle bir Dwalin var. Saygısı yirmi beş zaten. Sonuçlara baktığımızda da e, yine V K tarafının yüz K vurduğunu görebilirsiniz. Aslında Isildur versus Sunit rap-, raporlarına çok bakmaya gerek yok. Savaş canavarı olsa bile e, artık item seviyesidir, saygı seviyesidir falan fark ettiği için sonuçlar değişmiyor. Ve arkadaşlar sıradaki raporumuzda Sauron var. E, çok sevdiğim komutanlardan biri kendisi. E, şöyle itemlerine de baktığımızda güzel de bir itemleri de var. Karşısında böyle bir Gilgalad var. İtem farkı olduğunu kabul edebiliriz ama Gilgalad'da düşük değil yani. Yani Sauron'da kovalama bile yok ona bakarsan. Sonuçlara baktığınızda da böyle bir kafa kafa bir sonuç olsa da e, Sauron'un H P yüzdesi fazla olduğu için ön taraf tabii ki de Sauron. Evet arkadaşlar, karşımızda böyle bir Kaldon var. E, Royal tarafında çok Kaldon olduğunu e, zaten ilk videolarda da söylemiştim. Karşısında da böyle bir Elrond var. Sonuçlara detaylı baktığımız zaman E, Khaldoon tarafının üstünlüğü söz konusu. T dört olsaydı sonuç değişir miydi bilmiyorum ama sonuçta Khaldoon tarafı bu raporda üstün çıkmış. Evet arkadaşlar, karşımızda böyle bir Kürün var. Baktığımızda yetenekleri falan doğru ve verdiği itemleri de görebilirsiniz. Hani artık item konusunda sıkıntı yok ve kaskı da iki seviye parlatmış. Bizdeki Isildur da bu şekilde. Sonuçlara baktığımızda iki yüz yirmi yedi K biz hasar almışız ve karşı tarafa üç yüz kırk sekiz K'lık bir hasar vermişiz. üç yüz kırk sekiz K'lık hasarın yüz bir K'sını iyileştirmiş. Bu arada ilk defa Kirun'da yüz bir K'lık bir iyileştirme gördüm. Bunu da söyleyebiliriz. Şöyle baktığımızda Sentineller yüz üç K, Kolcular doksan iki K, Dunedain'ler seksen sekiz K'lık bir hasar çıkarmış bulunmakta. Karşı tarafta da T dörtler ve Vahşi Mızrakçıların vurduğu hasarlar ön plana çıkıyor. Ee, biraz da Cüce Erdem rapor gösterelim kısa bir şekilde. Böyle bir Gilgalad'ları var. Baktığınızda verdiği itemleri zaten belli. Yetenekleri de doğru olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bizim onun karşısında da Elrond var. Sağlam bir Elrond. Ee, verdiği yetenekleri de zaten doğru. Sonuçlara baktığımızda altmış dört K'lık hasar alıp karşı tarafa iki yüz kırk beş K'lık hasarı direkt gömmüş ve kazanan tarafın Elrond olduğunu da görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Gilgalad versus Isildur raporuna bakalım. Bizde böyle bir Isildur var. E, Gilgalad'a baktığımızda da itemleri eh yani altın item ama parlatılmamış. Sonuçlara baktığımızda ise iki yüz seksen bir K'lık hasarı Gilgalad çıkarmış. Yani Isildur'un mor itemli olabilir evet ama e, kovalaması mı yok bakalım. Aynen, kovalaması olmadığından dolayı direkt dayak yemiş. Buradan görebilirsiniz. Böyle bir Ak Gandalf'ımız mevcut. E, başlığına baktığımızda huzur büyük ihtimal değilmiş. Süvari bastırmayı kullanmış. Yani süvari bastırmayı kullanmanızı tercih etmem. Huzur başlığını kesinlikle olur. E, böyle de bir Isildur var. Verdiği yetenek tarzını görebilirsiniz. Büyük Kral'a vermemiş. E, sonuçlara da baktığımızda Büyük Kral'a vermediği için de böyle aslında e, onun debuff'ını hissetmiş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yerler varsa yorumlarda yazın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.